Sevgili takipçilerimiz, Türklerin göğsünü kabartan festival Teknofest'teyiz. Dünyanın en büyük teknoloji festivali olan TEKNOFEST açıldığı ilk günden beri vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle karşılanıyor. Bakalım ziyaretçiler savunma sanayindeki yeni teknolojiler hakkında ne düşünüyor? Efendim merhabalar, Teknofest'i nasıl bulduk?
TEKNOFEST her zaman olduğu gibi çok süper, çok gösterişli, çok havalı. Ee, Allah devamını nasip etsin. Ee, yapan herkesten, burada emeği olan herkesten, tüm arkadaşlardan Allah razı olsun. Allah vatanımıza, milletimize hep böyle güzel günlerde görmeyi nasip etsin. Kötü günlerimizi görmek isteyen, bizi hep düşkün olmak isteyen ve orayı itmek isteyenlere fırsat vermesin. Biz bu gençler olduğu sürece yediden yetmişe ülkemizi kimseye bırakmayacağız. Ne gerekiyorsa teknoloji ise teknoloji, eğitimse eğitim, savunma ise savunma, sanayi ise sanayi. Zaten hepsini yapıyoruz. Bundan sonra da bu gençler bizim taşıdığımız bayrak, bizi biz büyüklerin bayrağını taşıyoruz. Bunlar da bizim bayraklarımızı taşıyıp bu ülkenin tekrar geriye dönmesi için her şeyi yapacağız. Düşmanlarımız iyi bilsin ki biz onlardan korkmuyoruz. Onların bizden korkması gerekiyor. Ne gerekiyorsa yapacağız. Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Çünkü biz koymuyoruz. Onlar görsün, biz onları çok iyi biliyoruz. Onlar bizi daha tanımadı, tanıyacaklar.
Efendim, muhalefet iktidara geldiği takdirde iha ve sihalara dokunacağını söylüyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, it yürür, kervan yürür. Atasözümüz vardır. Ee, onlar bildiklerini yapsınlar. Biz bildiklerimizi yapacağız. Dediğim gibi ben hak ve batılın savaşı bu. Hak bir, batıl bir. Ben hiçbirini ayırmıyorum. Benim nezdimde bu vatanı sevmeyen herkes İngiliz'dir, bize düşman olan Yahudidir, İsrail'dir, Siyonizm'dir. O yüzden e, benim için hiçbir farkları yok. Onlar bildiklerini yapacaklar. Bu kıyamete kadar bu savaş devam edecek. Onlar hak edeni yapsınlar kendilerini. Biz de hak ettiği gibi onlara cevabını vereceğiz.
İlk defa geliyorum ben açıkçası ve biraz da çok heyecan var. Ee, yani muazzam yani.
Ne hissettiriyor size buradaki atmosfer?
Ya ülkemizin gerçekten hani e, savaş alanında, e, teknolojik alanda gerçekten çok güçlü bir ülke olduğumuzu ve gerçekten yani yani çok biraz da heyecanlıyım, ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama çok gururluyum. Yani bir Türk genci olarak yani milletimiz, devletimiz var olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Valla güzel. Bütün o yenilikleri e, silahlı kuvvetler içinde görüyoruz şu an. Harika yani, güzel.
Buradaki atmosfer size nasıl hissettiriyor?
Ya güzel hissettiriyor. Herkesin mutlu ol, mutlu olduğunu görmek bu yeni ola, o şeylerden, teknolojik silahlar, şundan bundan. Yani iyi geliyor bize de.
Benim için TEKNOFEST çok keyifli geçti. Bugün ilk günümde bizim arkadaşlarımızın burada sağlıklı yapay zeka yarışmasında yarışıyorlardı. Onların yanına ziyarete gittim psikolojik destek olmak için. Ee, solotürk'ü izledim. Türk, Türk Yıldızları'nı izledim. Gayet hoştu, zevkliydi. Bu şekilde geçiyor. İlk başta bir kalabalıktan gerçekten şaşırdım. Sonra dedim işte Türkiye'miz, çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Bu şekilde.
Bizim için çok güzel geçiyor. Bugün ikinci gündü. Ben de sağlıkta yapay zeka yarışmasında yarıştım bugün. Ee, yarışmamız bitti. Bu akşam finalini bekliyoruz. Çok güzel bir etkinlik. Gerçekten e, dünyanın dört bir yanından, ülkenin dört bir yanından farklı insanların bir araya geldi. E, çok hepimiz için çok öğretici ve hedef belirleyen bir etkinlik.
Ya dün çok yorucuydu ama bugün gayet şenlik havasında geçiyor yani gerek gösteriler gerek insanların talebi falan. Biz de burada yarışmacıyız. Bizim için de güzel yani festival.
En beğendiğiniz proje ne oldu burada?
Burada Kızıl Elma şu an uçan yani en büyük proje odur muhtemelen. Ee, yani genel olarak şey, ben festival kısmını daha çok beğeniyorum. Tabii yarışmada da gençlerin o katılımı ufak yaştan büyüğe kadar yoğun bir katılım var. Bu bizi mutlu ediyor. Yani onların katılması bile bizim için bir umuttur yani gelecek adına. O şekilde bu tür yarışmaların daha çok olmasını istiyoruz açıkçası. Yani talebimiz o yönde.
Buradaki atmosfer nasıl? Biraz anlatır mısınız?
İnanılmaz. Yani bunlardan memnun olmayan, bunları eleştirenler bilemeyeceğim yani ne yapsınlar. İnanılmaz bir şey.
Buradaki en beğendiğiniz ve en büyük proje sizin için hangisi?
Kızıl Elma.
Ay muhteşem, harika. Ağzımız açık böyle gezdik, tozduk. Çok bayıldık yani, muhteşem.
Buradaki atmosfer size ne hissettirdi?
Muhteşem, içim kıpır kıpır oldu. <laughs>
En beğendiğiniz proje hangisi efendim?
Ya hepsini çok beğendim. Hepsi çok güzel. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. Çok başarılılar. Tebrik ediyorum herkesi.
Teşekkür ederiz efendim sizin için. TEKNOFEST nasıl geçiyor?
Çok süper. Gerçekten seviyorum. Türkiye değil, dünyanın gururu. Çok memnunum. Uçuyoruz yani.
En beğendiğiniz proje hangisi oldu?
Ya bütün projeyi beğeniyoruz. Yani ayrım etmiyorum. Hepsi birbirini tamamlıyor. Çok güzel şeyler.
Şeref verici bir şey. Çok güzel bir şey.
Efendim F on altılar havada uçarken ne hissediyoruz?
İçimiz kıpır kıpır oluyor. Çok güzel bir şeyler. Bu tam şeref verici. İstanbul için, Türkiye için çok güzel bir şey.
TEKNOFEST nasıl geçiyor?
Çok güzel, çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli bir yer. Ee, vallahi çok güzel. Yeni fikirler öğreniyoruz. Böyle çok güzeldi.
F on altılar havada uçarken ne hissediyoruz?
Yani <laughs> çok heyecanlanıyorum, böyle çok yüksek bir ses geliyor. Yani gurur hissediyoruz.
Gurur verici. Gerçekten gurur verici. Yapandan, organize edenden, herkesten Allah razı olsun.
Efendim Kızıl Elma uçuşunu gösteriyor şu anda.
Kendi yerli imkanlarımızla ürettiğimiz ürünleri görmek tabii hem ülke çapında hem de dünya çapında mutluluk verici. Burada olduğumuz için heyecanlıyız. Birçok teknolojiyi yerinde gelip gördük. Herkese tavsiye ederiz.
En beğendiğiniz proje hangisi oldu?
Şu ana kadar tabii bayraktar ürünleri ön planda, Kızıl Elma, diğer e, sihalar ön planda. Benim açımdan şu an en gurur verici onlar.
Benim kendi ülkemin olduğu için, yani kendi ürettiği için yani çok bir duyuyorum. Hatta şu an tüylerim diken diken oluyor yani. Hani çok memnunum, Allah razı olsun yani. Bunlara sebep olanlardan, bu ülkemizi kalkınmaya çalıştıranlardan. Allah da e, çelme takanlardan bizi korusun yani.
Gurur duymamak elden değil yani. Görüyorsunuz. Her şey daha güzel oluyor yani. Gurur duyuyoruz tabii ki ya. Ülkemizde çok sıkıntılar çektik zamanında. Ben elli beş yaşındayım. Bugünleri görmek mükemmel.
Bayağı güzel geçiyor ve çok gelişmiş halde. Ee, yeni uçağımız da hayırlı olsun milletimize, vatanımıza. Ee, güzeldi. En beğendiğim proje e, arabamız togg ve e, uçaklarımız.
TEKNOFEST çok eğlenceli. Herkese gelmesi için tavsiye ederim. Burada çok eğlendik arkadaşlarımızla beraber. Kesinlikle gelip uğrayın diyoruz.
Savunma sanayindeki yeni adımlar hakkında ne düşünüyoruz?
Savunma sanayi hakkında e, devletimizi bu konu hakkında tamamen arkasındayız. Çok iyi işler yapıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bizim için de e, hem e, daha güvenlikli bir ortam yaratıyorlar. Hepsine çok sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kızıl Elma uçtu. Nasıl hissettin?
Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Yani böyle bir gurur yok. Eşsiz, tarif edilemez.
İnanın ki Türk milletini bu durumda görmek, böyle yükseldiğini görmek bize çok büyük bir gurur veriyor.
Efendim biraz önce Kızıl Elma uçtu. Bu anlarda neler hissettiniz?
Çok duygulandık. Yani anlatılacak, söyleyecek kelime bulamıyorum. Muhteşemdi.
Yani bir füze düşünün. Önünde kamera var. Yani çok şok oldum mesela. Yani normal bir füze gibi değil. Bizim yani bu noktalara gelmemizi sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben çok gurur duydum. Evladımla geldim, eşimle geldim, annemle geldim. Çok harika bir ortam ve herkes gelsin.
Çok heyecan verici. Yani ben e, evladımı getirdim buraya, eşimle geldim. Çok heyecan verici. Gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor.
Bayraktar'a çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki hayatımızda iyi ki gelmiş. Onu başarılar diliyorum, devamını diliyorum.
Buradaki atmosfer çok güzel, büyülü bir atmosfer.
Gurur duyucu bir atmosfer. Gurur duyuyorum. Vecihi Hürkuş burada olsaydı keşke. Biliyorsunuz değil mi Vecihi Hürkuş'u? Elinden bütün imkanlar alınmış. Keşke bugün burada olsaydı. İçimden geçen sadece bu.
Teşekkür ederiz.
Sadece Vecihi Hürkuş'un gezmesini isterdim burayı. Benim gibi. Çünkü ben coşuyorum, o da coşardı kesin. Yapanlara çok teşekkür ederdi. Yaptırmayanlara da artı ne derdi bilmiyorum.
Bir Türk olarak gurur duyuyoruz yani. Her zaman daha ileri yapılıyor, daha güzel, daha ileriye gidiyoruz. Türkiye ileriye gidiyor. Çok mutluyuz.
Çok güzel geçiyor. Ben çok eğlendim. Daha öncesinde de gelmiştim bu ilk gelişimde. Bana çok fazla şey kattı. Mutluyum o yüzden.
Biraz önce Kızıl Elma havalandı efendim. Nasıl hissettik?
Mükemmel ya. <laughs> Tek kelime mükemmel yani. Gururluyum. Umarım daha iyileri olur.
Biraz kalabalık ama normal. Ee, sonuçta milli e, muharip uçaklarımız burada. Hepsi güzel, e, hepsi heyecanlandırıyor.
Teknofest güzel, benim için güzel, çocuklar için daha da güzel geçiyor. İkinci gelişim e, çocuklara göstermek için biraz ufukları açılsın, biraz vizyonları gelişsin diye getirdik açıkçası. O da e, hedefine ulaştı. Çocuklar gayet mutlu. Hediyeler, eğlenceler, etkinlikler gayet güzel. Teşekkür ederim.
En sevdiğiniz proje hangisi oldu burada?
Yani şöyle, e, hepsi birbirinden özel, güzel ama Kızıl Elma ve Bayraktar'ın beraber uçuşunu izlediğimde e, bayağı duygu, duygulandık. Çocukların da e, neşesiyle beraber güzel bir andı. Umarım daha da gelişir, e, daha da güzel katma değerli ürünler ortaya koyarız. Çocuklarımıza örnek olurlar. E, Allah razı olsun emeği geçen herkese.
Çok eğlenceli, çok hareketli, çok canlı. Hava da çok güzel.
En beğendiğiniz proje ne oldu burada?
Atak helikopteri çok dikkatimi çekti. Yerli milli helikopterimiz.
Biraz önce Kızıl Elma havadaydı. Bu anlarda neler hissettin?
Çok duygulandım. Yerli uçaklarımızı havada görmek gurur verici. Ben de pilot olmak istiyorum. Ee, hava harp düşünüyorum. Bu etkinlik benim için çok verimli, güzel geçti. Bakın şu anda da uçak havalanıyor. Çok duygulu.
Bugün öğleden beri buradayız. Çok güzel şeyler gördük. Solotürk uçtu, e, Hürjet uçtu. Kızıl Elma'nın uçuşunu daha demin gördük.
Neler hissettin bu anda?
Yani içim küpür küpür etti. Gerçekten heyecanlandım.
En beğendiğin proje ne oldu burada?
En beğendiğim proje olarak e, şu kargo uçağıyla Altay tankını çok beğendim. Bu, e, gösteri olarak da solotürk gösterisi beni bayağı şey yapmıştı.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ayrıca e, Türk Yıldızları da çok çok güzeldi gerçekten.
Buradaki atmosferi nasıl değerlendiriyorsun? Neler hissettirdi sana?
İnsanın milli duyguları kabarıyor bir kere gerçekten.
Şu an çok güzel geçiyor. Beklediğimden daha güzel e, teknolojik aletler gördüm. Hoşuma gitti yani benim bayağı. Hatta şu anda uçuyor helikopter zaten.
Evet, bu anlarda neler hissediyorsun?
Bu anlarda yani ülkenin zaten böyle şeyler yapmasını beklediğini düşünüyorum yani. Zaten bunlar olmalıydı bizim ülkemizde.
Alparslan'ı. Vallahi çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum yani. Süper burası.
Nasıl hissettiriyor size buranın atmosferi?
Gurur veriyor, gurur duyuyoruz yani. Selçuk Bayraktar'dan Allah razı olsun yani. Yani anlatılmaz, yaşanır mı? Gelip görmek lazım buraları. Vallahi süper yani şu anda. Her Bayraktar tabii.
En beğendiğiniz proje hangisi oldu?
Bayraktar'ı ben çok beğeniyorum. Yani İyi yani, süper yani. Bayraktar şu anda yani bilmiyorum, daha da gelişeceğine inanıyorum. Ben süper de olacağına inanıyorum yani şu an.
Şimdi ben ilk defa geldim. Yıllardır her zaman kuruluyor. Fakat e, çocukları aldık bir görelim dedik. Daha ilk defa gezeceğim ama çok heyecanlıyım. Bakalım gözlemlerimizi değerlendirelim.
Efendim, en beğendiğiniz proje hangisi oldu burada?
Herhalde Selçuk Bayraktar'ın Kızıl Elması olur. Özellikle onun için geldim.
Efendim, biraz önce göklerdeydi Kızıl Elma. Bu anlarda neler hissettiniz?
Ee, çok heyecanlandım tabii ki. Ee, güzel. Ee, gurur duyuyoruz. Öyle söyleyelim. Daha daha güzel güzel başarılar inşallah.